Başladı hocam.
Furkan'cığım merhabalar. Bugün kozmetik ürünleriyle alakalı bir takım bilgi istemişsin. Ama kozmetik ürünleri biraz işin açıkçası özetlemek gerekirse evrenseldir. Çok hani bir marka veya belli e, bir ürüne e, endeksli kalmak doğru değil. E, kozmetik ürünlerinde her cilte, her saç yapısına uygun tercih edilebilecek yüzlerce hatta binlerce belki kozmetik ürünü vardır. İçerikler olarak e, hemen hemen ortak ama marka anlamda, marka anlamında veya içerik anlamında farklı formüller, farklı içeriklerle hazırlanmış bir dünya içerikler var. Mesela e, saç bakımı için kullanılan bir kapsül, e, biyokeratin kapsülü. Bunu patlatıyoruz. Saç diplerine masaj halinde uyguladığımız bir keratin. E, bakım onarım için, saç diplerini güçlendirmek için kullanılan bir ürün. Cilt bakımı olarak peelingler, maskeler, yüzlerce çeşit ürünler vardır. Gözenekleri, yüzdeki ölü dokuları temizlemek için kullandığımız cilt bakım ürünleri vardır. Keza aynı şekilde e, saç şekillendirme ürünleri de kendi içeriğinde bir kozmetik ürün olarak değerlendirdiğimiz ürünler. Her saç yapısına uygun gene kozmetik ürünler mevcuttur. Cilt bakımında dediğim gibi birçok aslında işte nemlendirici kremlerden tut, işte siyah maskedir, altın maskedir, birçok içeri e, yoğun e, içerikler mevcut. Sprey kozmetik sektöründe gene sıklıkla özellikle kuaförlerde olmazsa olmazımız sprey. Bu da gene her saç tipine uygun e, sprey tercihi seçimi yapılabilir. Soft veya daha sert veya yumuşak sprey, parlak mat gösterten spreyler. E, ya içerik dediğim gibi evrenseldir. İşte saç bakım serumları, efendim silver şampuanlar, e, bizim sektör işte sakal bakım ürünleri, bizim sektörde kozmetik ürünü dediğim gibi.